Tarih asla unutmaz. Unutulanları hatırlatıyoruz. Zaman geçer, tarih kalır. Tarih asla unutmaz. Dünya haritalarında bazı yerler vardır. Üzerinde isim yazmaz, yol göstermez ve çoğu insanın asla ayak basamayacağı şekilde korunur. Kimi insanlığı korumak için kapatılmıştır. Kimi ise insanlardan korunmak için. Bu belgeselde, dünyanın en gizemli ve girilmesi yasak 5 bölgesinin ardında yatan sırları keşfe çıkıyoruz. Kuzey Sentinel Adası. Bengal Körfezi'nde, Hindistan'a bağlı Andaman Adaları yakınlarında yer alan Kuzey Sentinel Adası, modern dünyayla tamamen bağını koparmış nadir yerlerden biridir. Adada yaşayan Sentinel kabilesinin yaklaşık 60 bin yıldır dış dünya ile hiçbir teması yoktur. Ada halkı, kendilerine yaklaşan yabancıları düşman olarak algılar. Geçmişte adaya izinsiz giren balıkçılar ve misyonerler, kabile tarafından saldırıya uğramış ve hayatlarını kaybetmiştir. Hindistan hükümeti, hem kabileyi hem de dış dünyayı korumak adına adaya yaklaşmayı tamamen yasaklamıştır. Çünkü Sentinel halkının, bizim için basit sayılan hastalıklara karşı hiçbir bağışıklığı yoktur. Kuzey Sentinel Adası, insanlığın hala dokunamadığı son topluluklardan birine ev sahipliği yapmaktadır. Surtsey Adası. 1963 yılında, İzlanda açıklarında denizin altından yükselen bir volkan, insanlığın gözleri önünde yeni bir ada oluşturdu. O adaya Surtsey adı verildi. Surtsey, doğanın insan müdahalesi olmadan nasıl bir ekosistem kurduğunu gözlemlemek için tamamen koruma altına alındı. Adaya yalnızca belirli bilim insanlarının sıkı kurallar altında girişine izin verildi. Bugün adada onlarca bitki türü, yüzlerce kuş ve böcek yaşamaktadır. En ilginç detay ise bitkilerin çoğunun rüzgarla değil, kuşların sindirim sistemleri aracılığıyla adaya taşınmış olmasıdır. Surtsey, insan eli değmeden gelişen nadir ekosistemlerden biri olduğu için UNESCO Dünya Mirası listesine alınmıştır. Lascaux Mağaraları. Fransa'da bulunan Lascaux Mağaraları, insanlık tarihinin en eski sanat galerilerinden biridir. Mağara duvarlarında yaklaşık 17.000 yıl öncesine ait 600'den fazla resim bulunmaktadır.
Bu çizimler, modern insanın sanatsal yeteneğinin ne kadar eskiye dayandığını kanıtlar. Ancak bugün bu mağaralara turistlerin girmesi kesin olarak yasaktır. Çünkü insan nefesi, vücut ısısı ve nem, resimlerin hızla bozulmasına yol açmaktadır. Bu nedenle mağaralar yalnızca bilim insanlarına açıktır. Ziyaretçiler ise, mağaraların birebir kopyalarının sergilendiği alanları gezebilmektedir. Gerçek Lascaux, karanlıkta ve sessizlik içinde korunmaktadır. Yılan Adası, Queimada Grande. Brezilya açıklarında bulunan Queimada Grande Adası, namı diğer Yılan Adası, dünyanın en tehlikeli yerlerinden biridir. Bu küçük adada, 4000'den fazla son derece zehirli yılan yaşamaktadır. Özellikle altın mızrak başlı engerek, saniyeler içinde öldürücü olabilen zehriyle tanınır. Bazı noktalarda, metrekare başına birden fazla yılan düşmektedir. Bu nedenle Brezilya hükümeti, 1920 yılından bu yana sivillerin adaya girişini yasaklamıştır. Bugün adaya yalnızca bilim insanları ve askeri personel kontrollü şekilde girebilmektedir. Adada hüküm süren tek canlı türü, ölümcül yılanlardır. Svalbard Tohum Deposu. Norveç'in kuzeyinde, donmuş bir dağın içine inşa edilen Svalbard Küresel Tohum Deposu, insanlığın sessiz sigortasıdır. Bu tesiste, dünyanın dört bir yanından toplanmış 4 milyondan fazla bitki tohumu saklanmaktadır. Depo, nükleer patlamalara, küresel ısınmaya ve doğal felaketlere dayanacak şekilde tasarlanmıştır. Amaç, küresel bir felaket sonrası tarımı yeniden başlatabilmektir. Buradaki tohumlar yüzlerce hatta binlerce yıl bozulmadan korunabilir. Bu yüzden tesis, yalnızca yetkili uzmanlara açıktır. Belki de bu dağın içinde, insanlığın geleceği sessizce beklenmektedir. Dünyada bazı yerler vardır. Kapalıdır, yasaklıdır ve gizemlidir. Ama belki de bu yasaklar, insanlığın kendisi için koyduğu en doğru sınırlardır.
Tarih sadece yazılmaz. Unutulanlar gizlenir.